Hepinize merhaba arkadaşlar. Fakir Arabacı kanalından ben Mehmet Nuri. Bugün de arkadaşlar sizlere kendi arabamı tanıtıyorum arkadaşlar. Volkswagen Golf 5. Arkadaşlar Volkswagen Golf 5'i bu araba yaklaşık bir 2 ay oldu alalı. Biliyorsunuz Yuki Bellini Cappuccino model bir fıstık yeşili bir motorum vardı. Videoları izlemişsinizdir. Hatta kart eklerim o videoya da gitmeniz için. Onu sattım ve bu arabayı aldım arkadaşlar kendime. Gelelim Volkswagen Golf'ün hikayesine arkadaşlar. Volkswagen Golf 5 kasası ilk olarak 2003 Mayıs ayında Almanya'da üretiliyor arkadaşlar ve otomobil fuarında tanıtılıyor. Ardından aracı seri üretime başlatıyorlar ve 2004'te piyasaya sürülüyor arkadaşlar. 2004'ten 2009'un ilk çeyreğine kadar bu araç üretiliyor. Çeşitli çeşitli motorlar üzerine ekleniyor. 1.4 TSI olsun, 1.4 TD'yi de denemişler ama birçoğu motor ülkemizde yok. Bu araç ise arkadaşlar 1.6 düz motor. Zaten bu motor çok sağlam bir motor biliyorsunuz. Atmosferik, 4 silindirli. 102-101 Newton, 102-101 beygir ortalamada güç üretiyor ve 148 Newton'da torka sahip arkadaşlar. Aracın 0-100'ü ortalama 11. Tabii biz o kadar hızlı kullanmıyoruz ama yine de güzel bir araç arkadaşlar ve aracı sadece ön tarafı ara dönüşmemiş ama yan ekler ve arkaya R tampon eklenmiş arkadaşlar ve R çift çıkış egzozla yapılmış. Biliyorsunuz Golf'lerde GTI ve Golf R modelleri var. Ve günümüzde onları alamayacağımız için, yani bizim gibi gençler onlara gücü yetmeyeceği için ve biliyorsunuz bir de motor büyüdükçe vergi de arttığı için işte 1.6 motor, 1.4 motorları dönüştürüyorlar arkadaşlar o şekilde. Şöyle aracımızın, bu araç bu arada midline paket diye geçiyor. Sis farı sonradan eklenmiş. Yani hem önden tek sis yaktığınızda hem ön sis yanıyor hem arka sis yanıyor. Gayet hoş duruyor arkadaşlar yani midline paket 2004 model. Dijital kliması var. Birçoğu arabada olmayan özellikler var. Piyasası da çok pahalı değil. Golf 4'ten sonra üretiliyor zaten. Golf 4 de 98 model, 98'de üretiliyor. 2003'e kadar geliyor. 2003'ten sonrası da bu geliyor zaten. Golf 5'e bırakıyor yerini. Ki Golf 4 ile Golf 5'in piyasa değeri ortalama aynı ama ben de iki araca baktım. Golf 4'e baktım, Golf 5'e baktım ama bu araç varken Golf 4'ü tercih etmedim arkadaşlar. Şöyle bir kadrandan inceleyelim. Araç gayet güzel bir araç. Boyası yeni yapılmış, komple boyanmış.
Arkadaşlar normalde Golf'lerde 16 ebat jantla gelir. 16-15 ebat, 15 inç jantla gelir ama bu aracımıza 18 inç jant takılmış arkadaşlar. Lastik ebatı 225 40 18 arkadaşlar. Gayet güzel yol tutuşu var. Arkadan zaten bu arabanın arka görüntüsü çok hoş arkadaşlar. Yani gerçekten şu far detayı falan o dönemin en güzel hatchback arabalarıydı. Zaten Golf hala hatchback'te birinci sıraya geçiyor arkadaşlar. Yani satış olarak da Golf dünya çapında ne derler ya, birinci sıradaydı bir aralar arkadaşlar da şu anda bilmiyorum. Golf 8 üretildi çünkü 2019'da yeni bir modele geçildi. Çoğu Golf sever o kasayı pek sevmedi. Çünkü ön farı bayağı incelttiler. Yani günümüz eski teknolojiye alıştığımız için, gözümüz eskiye alıştığı için günümüz teknolojisinin ön farlarını pek beğenmedim işin açıkçası. Ben bu kasanın arka tarafını çok seviyorum. Hele egzozu tam yakışıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şuraya bir sadece R32 logosu eksik. Yani şu ek tampon, şu egzozlar gayet arkadan arabayı yakışıklı gösteriyor ve spoiler'ı da çok güzel arkadaşlar. Aracımızın şöyle geniş bir bagajı var aslında. 350 litre ama tüp tankı olduğu için bagaj biraz küçüldü arkadaşlar. Pandizop var. Pandizop üstü hoparlörleri var arkadaşlar aracımızda ve amfi ses sistemi var. Şöyle bir yakından alalım bagajı. Bagaj 350 litre. Tabii şu tüp gerçekten bagajı kapattı arkadaşlar. Yani ileride belki daha binmeye devam edersem bunu simite çevirmeyi düşünüyorum. Şöyle kapatalım. Bu yandan alalım arkadaşlar şöyle. Aracın 2004 model olmasına rağmen koltukları hala, şunu şöyle kapatayım. Koltukları hala güzelliğini koruyor arkadaşlar. Yani 21 yaşında bir araç. Şöyle bir bakın. Koltukları gerçekten hala güzel duruyor arkadaşlar. Yani bakın o dönemin güzelliklerinden birisi. Tabii <laughs> sigara içenler için güzel bir şey de. Şöyle kül tablası hem burada hem de karşıda var arkadaşlar. Bir de Volkswagen Golf'ün Plus serisini üretti. Golf Plus. Yani o biraz daha MVP modele geçiyor arkadaşlar. MPV mi diyorlar? Evet, MPV, MVP. Oyundan MVP çıktı aklıma. <laughs> Şöyle buradan da bakalım. Alalım aracımızı. Geniş gözlerimiz var sağ tarafta. Şöyle bardaklık yeri.
Gayet şık bir araç arkadaşlar. Yani önden de koltukları bir sadece şoför koltuğunda biraz deformasyon olmuş ama yani ilk günkü güzelliğini korumuş diyebiliriz arkadaşlar araç. Vitesi bile orijinal duruyor. Biraz şey olmuş. Onu değiştirmeyi düşünüyorum ama şu anda değil. İleride değiştirebilirim. Araç bu şekilde. Şöyle bir de ön kaputu açayım. Motoru göstereyim size. Motoru çalıştıralım, dinleyelim. Şöyle yakınlaşalım. Biraz kirli, hatta bayağı tozlu. Bir ara temizlettim ama tekrardan toz kaptı arkadaşlar motor. Şöyle bir arabayı bir çalıştırayım, sesini dinleyin. 1.6 düz motor. LPG'li arkadaşlar. Şöyle. Ben hatta bu aracın LPG bakımını da yaptım. Filtre bakımı falan. Hepsi yeni değişti arkadaşlar. Temiz araç. Yani bindiğim için aracın temizliğini, bakımını yaptım arkadaşlar. Şimdi motoru çalıştırıyorum sizlere. Evet arkadaşlar. 1.6 atmosferik motorun sesini hem önden hem de arka egzozdan sizlere dinlettim arkadaşlar. Aracımızın sesi oldukça güzel. Turbosuz, atmosferik motor. Egzozu da zaten sesini dinlediniz. Gayet güzel. Yani vareksiz, orijinal sadece çift çıkış egzoz ucu var. Ve de gayet güzel sesi çıkıyor arkadaşlar. Şimdi sizlere hatırlarsanız benim takipçilerim detaylı izliyorsa benim tüm videolarımı, yakın zamanda Renault Taliant çekmiştim arkadaşlar. 2024 model. Bakın tam 10 sene. Hatta pardon 10 sene dedim. 20 sene öncesi bir araç. Renault Taliant 2024, bu araç 2004 model. Gelin arkadaşlar. Şu aracın camı bak böyle şey değil. Manuel değil. Buradan ayarlıyorsunuz. 4 cam otomatik. Ve şöyle far açma kumandası var arkadaşlar. Tabii ben bunu değiştirdim. Eskisi bayağı şey olmuştu.
Bayağı böyle bir görüntüsü olduğu için değiştirdim arkadaşlar. Yani araca baktım arkadaşlar. Buradan bu da soyulmuş ama bir iki deformasyonu var aracın. Yani 2004 model, yaşı gereği olabilir. Buradan arkadaşlar benzin deposunu açıyorsunuz bu arada. Şimdi şöyle yaklaşalım. Gelin. Bu aracın şu özelliği çok güzel. Bakın. Şurada far ayarı var ve şu da arkadaşlar dönemin en iyisi, en güzeli. Bu şey ayarı arkadaşlar. Bu göstergenin aydınlatma ayarı. Ne kadar ışıklı olsun, yani aydınlık mı olsun, böyle kapatıyorsunuz, açıyorsunuz. Yani buradaki gösterge panelinin ışığını ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir teknoloji. Yani o zaman da 2004'te böyle güzel bir araç üretmişler arkadaşlar. Şöyle çok güzel gözleri var burada. İşte şey yeri, çakmaklık yeri. Şu ne yapıyordu acaba? Ha, bu kayma şeyi, TCS herhalde. Çünkü ona basınca kayma şeyi geldi arkadaşlar. Geri aktif edeyim, kayma açı şey olsun. Burada güzel geniş cebi var arkadaşlar. Burada airbag için airbag'i açıp kapama yeri var. Şurada ooo, <laughs> ben bunu yeni görüyorum ya. Ben bunu yeni görüyorum. Aracı aldım ama buna bakmadım. Volkswagen orijinal arkadaşlar, artık bakın solmuş, rengi solmuş ya. 2004 model bir araç. Gerçekten hani arkadaşlar kitapçığı duruyor aracın ya. Her şeyi duruyor. Çok güzel bir şey. Bunlar gerçekten önemli şeyler arkadaşlar. Bakın. Tabii fonksiyonel direksiyonlu olanlar da var. Bizimki fonksiyonel değil. Bizimki midline paket. Yani aracın her şeyini sizlere öğretiyor arkadaşlar kitapçığı. Çok güzel arkadaşlar. Bizim aracımız midline paket 5 ileri. Böyle geri yerine koyayım. 5 ileri şanzıman arkadaşlar. Sizi arkaya alayım. Kapınızı açayım. Ben sizin sürücünüz olacağım. Siz yine yolcu olacaksınız arkadaşlar. Böyle geçin. Yani bakın 2004 yılında o kadar güzel düşünmüşler ki boş pakette bile iki tane şuraya bardaklık koymuşlar. Bir tane de arkadaki yolcu için koymuşlar. Buraya geniş bir bardaklık koymuşlar ve şurada da geniş bir cebi var. Yani dolu paketlerinde kol dayama falan vardır ama bunda yok. Ama olmasa da olur. <laughs> Ben buraya dayıyorum kolumu arkadaşlar. Ben uzun olduğum için kolumu böyle dayayabiliyorum. Şöyle kemerimizi bağlayalım. Birinci vitese taktım arkadaşlar. El frenimi bıraktım. Kalkıyorum.
Aracın dijital kliması şurada autoya bastığınızda otomatik olarak aracın iç sıcaklığını ayarlıyor arkadaşlar. Yani gerçekten sınıfının en iyi şeyi yani. O dönemin iyi aracı arkadaşlar ya. Hani o dönemin, nasıl diyeyim sizlere? Tabii o dönemde Mercedes falan da vardı da hani bu aracın fiyatı daha uygundu ve bu araçta gerçekten konfor en üst sınıf neredeyse arkadaşlar. Gayet her şey var yani <laughs> araçta. Anlat anlat bitiremiyorum. Hatta şurada da bir saklama kabı var. Bunu aslında burayı söküp gözlük kabı da takabiliyorlar. Passat'larda olduğu gibi. Buraya gözlük kabı da takabiliyorsunuz. Ve bazı modellerinde direkt burada gözlük kaplı da geliyor ama bu modelde böyle boş olacak şekilde geliyor. Şurada aynası var arkadaşlar. Tabi Passat'ta olduğu gibi burada aynayı açınca o hassasiyet yok, yani ışık yanmıyor. Aynı şekilde burada da var. Yani döneminin çok iyi arabası arkadaşlar Golf. Bu araca da, Golf 5'e de, yani özellikle biz gençler Need for Speed Most Wanted oyunundan hayran kalırız. Aracımızda bir de şöyle güzel bir multimedya ekranı var arkadaşlar. Ön iki hoparlörleri patlamıştı artık aracın. Ön iki hoparlörünü de ben yeni değiştirdim. Şöyle kırmızı ışık yanıyor. Yani arkadaşlar aracımızın kısaca her şeyini anlattığımı düşünüyorum. Sadece bir tek olarak yaptırmak istediğim araca şu vitesi değiştireceğim. Bir de ekstra olarak geri görüş kamerası ekleyeceğim arkadaşlar. Geri görüş kamerasının fiyatını aldım zaten. Kamera var ama çalışmıyor. Mevcudundaki kamera çalışmıyor. Niyeyse bilmiyorum. Hatta arkadaşlar şöyle bir hızlanayım. 3'e geçeyim arabada en azından sizle beraberken. Sonra videoyu kapatacağım. Detaylı olarak incelediğimizi düşünüyorum aracımı. Videoyu burada bitirelim o zaman arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.